Merhabalar. Bugün sizlere yeni bir mağaza ile tanıştırmak istiyorum. İsmi Mr.D.I. Yani Do It Yourself. Yani Türkçesi kendin yap. Bu ne demek oluyor? Yani mağazada ne isterseniz, ne ararsanız her şey var. Kablodan tarağa, süpürgeden şemsiyeye, çantadan banta, dolap düzenleyiciden yastığa, temizlik bezine, deterjana kadar her şey, her şey bu mağazada mevcut. Hepsi, her şeyden bir miktar çekmeye çalıştım. Her detayda farklı bir ürün göreceksiniz. Ve hiçbir ürünü kaçırmamak için de videoyu sonuna kadar izlerseniz neler olduğunu gerçekten görebilirsiniz. Ben böyle bir mağaza beklemiyordum. Minyatür bir Koçtaş havasında bir mağaza. İçerisinde yok yok. Yani neler gördüğümü tahmin <laughs> edemezsiniz. Tırnak makasları, taraklar, makyaj fırçaları, tokalar, çantalar, her çeşit çanta mevcut. Pazar çantasından sırt çantasına, kol çantasına kadar her çeşit toka mevcut. Yani gördüğünüz gibi ne ararsanız olan bir mağaza ve fiyatları da gayet makul fiyatlarda. Bu çiçeklere çok şaşırmıştım. Hazır çiçeklerin olduğu böyle bir köşe var. Çok güzel gözüküyordu çiçekler de gerçekten. Böyle tablolar var, mumlar var, kitaplar, not defterleri. Bu şekilde temizlik, hijyen için gerekli olan eşyalar, yastıklar, kırlentler. Burası da deterjanların olduğu kısım. Terlikler, ev terlikleri, belki dışarıda gelebilecek terlikler de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şemsiyeler gördünüz burada da. Dolap içi raf düzenleyiciler mevcut. Burada dikiş nakış setleri, çıt çıtlar. Bunları normalde arasanız birçok yerde bulamayabileceğiniz birçok şey var. Çamaşır askıları, saatler, duvar saatleri, elektronik eşyalar, prizler, yani yapıştırıcı için, toparlama için kablo bantları vesaire falan, dolap içi raf düzenleyiciler de mevcut burada. Bu arada bu şekilde videolarımı seviyorsanız eğer kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hiçbir bildirimi kaçırmamak için de zilden abone olabilirsiniz. Bu şekilde mağazaları gezmeyi seviyorum ve eğer hoşunuza giderse yorumlarda da belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Okul ihtiyaçları için makas, kırtasiye ihtiyaçları, kalem, defter, bardaklar gibi. Yani siz de zaten görüyorsunuz videodaki her şeyi. Ben birçoğu niye kullanıldığını da bilmediğim böyle süs eşyaları, parlak şeyler falan da gördüm. Eminim el işiyle uğraşanlar bunları kullanıyorlardır.
Yani yok yok mağazada. Yok yok gerçekten. Ağzım açık bir şekilde gezdim. Böyle raf arası yapıştırıcılar, çocuklar için süslü eşyalar. Yani gerçekten anlatmaktan yorulursunuz, gezmekten yorulmazsınız. Çok keyifli, çok güzel bir mağaza. Yakınlarda nerede var size bilmiyorum. Ben ilk kez ve tek gördüğüm yer Emaar Alışveriş Merkezi oldu. 2020 yılında Malezya'da kurulmuş bu firma. Türkiye'de de toplam şu anda 34 şubesi var. Şaşırtıcı bir bilgi. Ben de yeni öğrendim. Birçok AVM'de var, sitesinden bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür